Hükümet samimi değil, yalanla dolanla işi götürüyor. Muhalefet hiç samimi değil.
Burada bir gencin elime baş şansı yok yani.
Yapamaz.
Niye yapamaz abi?
Alırlar abi.
Alsınlar abi. Ha, Tayyip bize vuracaksa vursun abi.
Tek başıma yapabileceğim bir şey olsa inanmak yaparım.
Ekonomiyi konuşuyoruz.
Ya ekonomiden ziyade ben muhalefete biraz kızgınım. Anladığım kadarıyla kimse AK Partili değil burada.
Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Ben de değilim. Ben de değilim de şimdi şunu bir tutar mısın? Şimdi bu sadece hükümetin suçu mu yani? Muhalefet partilerine kızgınlığımı anlatmaya çalışıyorum. Yani bu muhalefetin hiç mi suçu yok?
Çok suçu var.
Ben de onu diyorum yani bir ülkede 20 sene hükümette kalıyor.
Var. Bu muhalefetin suçu.
Hala muhalefetin suçu değil mi? 6'sı 6'sı 7'si bir araya geliyor.
Partinin başarısı değil, muhalefetin başarısızlığıdır yani.
Ya ben onların zaten adamı olduğunu düşünüyorum. 6 parti bir araya geliyor, iyice güçleniyor. Ya yine kazanamayacaklar. Bak gerçekten kazanamayacaklar. Ama muhalefet gerçekten samimi değil. Hükümet samimi değil. Yalanla dolanla işi götürüyor. Muhalefet hiç samimi değil. Bak bir tane aday çıkaramıyorlar. Milletin karşısına koyacağı bir tane adam çıkarıyorlar.
Belki taktiktir, onu da bilmiyoruz.
Taktik düşünmüyorum. Kimle arasında gidiyor? İmamoğlu'yla Mansur Yavaş arasında gidiyor. Şimdi İmamoğlu ben sevmiyorum. Mansur Yavaş'ı seviyorum. İmamoğlu'nu sevmiyorum. İmamoğlu böyle hani su gibi düşün. Girdiği kabın şeklini alıyor. Orada başka konuşuyor. Diyarbakır'da başka konuşuyor. Trabzon'da başka, İstanbul'da başka. Böyle siyaset olmaz. O zaman AK Parti'den farkın ne? AK Parti de Diyarbakır'a gidiyor, farklı konuşuyor. Trabzon'a geliyor, farklı konuşuyor. İstanbul'a geliyor, farklı konuşuyor. Ha, Mansur Yavaş'ı çıkartmalarını istiyorum açıkçası. Hani dediğim gibi ekonomiden önce aslında bunu tartışmak, bunu düşünmek lazım. Yani muhalefet ne yapabiliyor? Niye bize samimi gelmiyor? Böyle söyleyeyim, 50-60 yaşından fazla geçenler korkuyor. Biliyorsunuz işte eskiden biz genç olarak sorduğumuzda işte niye siz eskileri görmediniz falan. Bu insanlara hani niye girmiyorlar, niye yakınlaşmıyorlar? Hani bunların korkularını neden almıyorlar? Adam vermek istemiyor AK Parti'ye. Gerçekten bıkmış. Onlar da rahatsız. Şu pahalılığı hepiniz görüyorsunuz. Bak ben burada çalışıyorum. Bayrama gidemedim. Sadece yol paraları pahalı değil. Yani bunu kimseden saklamıyorum. Annemin babamın yanında duramadım yani. Şu an burada bir yerde kalıyorum yani. Çalışıyorum, gidemiyorum yol paralarından dolayı. Pahalılığı görüyor musun? Yani zaten çalıştığımız maaş belli. Yol parası belli ya. 1,5-2 milyar yol parası gidip gelmek olmuş. Yemesiyle, içmesiyle. Yani bu doğru mu şimdi? Hep hükümet, hükümet de bence muhalefet de yani sıkıntı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Girdi. Ya bak girdiği ya rekor kırmış adam. Girdiği seçimleri kaybetmiş. Şimdi Kılıçdaroğlu mesela. Sallıyor, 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 inmek bilmiyor. Sen niye inmek bilmiyorsun? Kaç seçim kaybettin? Daha yani kaç seçim kaybetmesi lazım?
Peki şu konudaki yorum nedir? Yani evet birçok sıkıntı var. Bu sıkıntılar bugün değil. Mesela 3-5 yıl önce de farklı sıkıntılar vardı.
Evet.
Ama 20 yıldır da bu insanlar seçiyor AK Parti'yi. Tek başına AK Parti bir şekilde iktidar oluyor. Bu kadar sıkıntı varsa insanlar neden 20 yıl boyunca oy veriyor? Bir de onu irdelemek lazım değil mi?
Böyle ufak argo kelimeler kullanabilir miyim yani? Küfür değil de yani insanlarımız gerçekten okumuyor. Şimdi ben atıyorum köyde büyüdüm. Kalkıyorum köyde, babam abim şu takımı tutuyor, şu takımı. Babamın doğrusu bu. Aslında örnek veriyorum yanlış. Babamın doğrusu buysa benim de doğrum bu. Ya öyle yanlış bilgiler var ki şu an işte Facebook'a giriyor, herhangi bir video izliyor. Facebook yalan, yalan, hep yalan yani. Giriyor ya okumuyor, araştırmıyor. Senden duydu ya, onu alıyor buna söylüyor. Aciz insanlar, kendi görüşü yok.
Şimdi ben niye senin görüşünü alayım? Niye bunun görüşünü alayım?
Sen Kılıçdaroğlu kadar okudun kadar sen okudun mu?
Ne?
Kılıçdaroğlu kadar okudun mu yani?
Ne okumuş Kılıçdaroğlu?
Sen Tayyip'e eleştirmiyorsun da Kılıçdaroğlu niye eleştiriyorsun?
Ben bak anlamıyor işte ben hayır.
Anlamadım. Eleştirmedik. Muhalefeti eleştirdik. Doğru konuştu.
Hayır ben diyorum ki bu sıkıntı Tayyip'in sürekli başta olmasının sebebi muhalefet değil mi? Niye başarılı olamıyor?
Tamam siz genç olarak bir gün bir eylem yapın abi.
Hı. Abi yapalım, hani kaç kişiyle yapalım? Yapalım.
Abi biz var ya bak,
Halkın adamın içine ne?
Niye yapamıyorsun abi? Yani Kılıçdaroğlu atıyorum yani masum ve
Türkiye Ermenistan'ı vurdu ya.
Bak
Türkiye
fakara bir insan yani
güzel abicim
Azerbaycan'la
atıyorum yani.
bir dakika yanlış anlama.
birleşip Ermenistan'ı vurdu.
Demek istediklerimi tane tane anladım ki anla yani.
Ondan sonra
Şimdi ben Kılıçdaroğlu'nu direkt hedef almıyorum
piyasayı kızıştırmaya başladılar.
Yani seni
ama.
Fiyatları arttırmaya başladılar.
20 yıl yöneten bir ülke var.
Hı hı.
Değil mi? Ülkene karşı bir gün bir eylem yaptın mı?
Bunlar daha iyi Müslümanın
Hakkını arayabildin mi?
Olduğu yerlerde yaptım.
Arayamadın.
Ne?
Sen o zaman özgür bir genç olamazsın.
Abi özgür değil. Tamam.
Olamazsın.
Göster bana arayayım. Ben onu arıyorum.
Öyle bir hakkın yok yani.
Tamam göster bana.
Olamazsın. Olamazsın.
Ya ne yapmam gerekiyor?
Çünkü sen kendi haklarını arayamıyorsun.
Bir büyüğümsün hadi göster bana. Ya kendi haklarım
Yani 20 yıl bir gün bir emeğini aramadın kardeşim. Bir ülkede aramadın.
Abi bu arkadaş kaç yaşında?
ben 23 yaşındayım.
Siz kaç yaşındasınız abi?
Ben 52 yaşındayım.
Anlat diyorum yapayım.
Tamam, bu arkadaştan çok siz hakkınızı aramamışsınızdır bence.
Tamam anlat diyorum. Ha?
Hani yaş olarak baktığınız zaman.
Ben aradım. Ben Dersimliyim kardeşim. Ben her gün hakkımı arıyorum.
Tamam
Her gün de eylem yapıyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu arkadaş da farklı bir şey söylemedi.
Ben her gün Dersim'de eylem yapıyorum kardeşim.
bak ben farklı bir aynı şeyi konuşuyoruz.
Ama burada eylem yapma. Burada bir gencin eylem yapma şansı yok yani.
Yapamaz ki.
Anladın mı?
Güzel abicim.
Yapamaz.
Niye yapamaz abi?
Alırlar abi.
Ki alsınlar abi. Ne olur yani? Ne olur yani?
Güzel abicim.
Ben gidiyorum sık sık, bak mikrofon uzatıyorum.
Yani eylemin özgürlüğü, hayır eylemin özgürlüğü ne abi? Alacaksın bedelini karşına alasın kardeşim.
Abi yapabilmen lazım.
Ha o zaman alamıyorsan burada yayında yapmayacaksın. Kusura bakma.
Abi ben yapıyorum.
Ha onu geçeceksin.
Bak ben cezaevine giriyorum.
Ha.
Kaç kere girdim bu işi yaptığım için.
Gir. Güne gir kardeşim.
Gene girelim.
Bedel vermeden hakkını alamazsın.
Gene girelim. Mevzu bu değil ki.
Hele kusur yok yani. Ha.
Mevzu bu değil ki. Bu arkadaş farklı bir şey söylemedi bu arada.
Kimse burada Tayyip'e
Aynısını
Ben aynı
sanki
söylüyor.
şeyleri söylüyorum sana.
Kral Faysal Tayyip'e, Kral Faysal ya. Sizi asıyor, kesiyor.
Bu millet seçmiyor mu abi?
Herkese racon kesiyor biliyorsun.
Abi bu millet seçmiyor mu?
He.
Bu millet seçmiyor mu abi AK Parti?
Bir şey söyleyebilir miyim?
20 yıldır.
Güzel abicim. Özgürlüğünüzü kendiniz tayin edeceksiniz.
Güzel abicim.
Mesela
He.
Şimdi ben
Ya sen diyorsun ben korkuyorum diyorsun la. Ha, kendim korkarım diyorsun.
sandıkta olacak abi, doğru mu bu iş?
He.
Bu iş sandıkta olacak, doğru mu?
He.
Sandıkta olacaksa tek seçenek var mı?
Abi hapse de gideceksin, asılacaksın, kesileceksin ki bedelini ödesin ki haklarını
Abi gerekiyorsa o da yapılır.
güzel abi bir dinler misin?
görünce alasın. Alabilirsin abiciğim.
Bir dinler misin beni?
Yoksa alamazsın.
Bir dinler misin?
Dinleyelim abi.
Özür dilerim büyüğümsün, saygısızlık etmek istemiyorum.
Dinle abi.
Ha, aynı şeyleri söylüyorum ben sana. Yani ben AK Parti'yi savunmuyorum. Bak arkadaş biliyor.
Tamam da sen, şimdi senden ricam şu.
Ha. Şimdi onu diyorum sana. Şimdi
Şimdi sen
Savunabilirsin. Herkes
yok
Kılıçdaroğlu, bak Kılıçdaroğlu
özgürdür.
özgür tabii.
dedin ya. Sen hiç mi?
He?
Şimdi Kılıçdaroğlu muhalefetin partisi değil mi?
Yok bak bak. Şimdi
Ana muhalefetin partisi. O bana
Tamam da güzel abicim.
Diyor ki muhalefet yetersiz kalıyor diyor.
öncülük yapması lazım değil mi? Öncülük yap. Ben şimdi tek başımdayım.
Abicim tamam da yani Tayyip, yani sen Cumhurbaşkanı'nı niye eleştirmiyorsun?
Ne yapabilirim en fazla? Bana söyle tamam kellemi. Ne?
Korktuğun için eleştirmiyorsun.
Abi, sen
Ya oraya gelme. Niye korkayım ya?
Korkuyorsun, korkuyorsun.
dinlemiyorsun.
Niye korkayım? Niye korkayım?
Korkuyorsun.
Sabahtan beri kime eleştiriyorum?
Korkuyorsun. Kürtleri sattığı için, bütün insanlara sattığı için korkuyorsun kardeşim.
Abi kim korkuyor?
Bu kadar basit ya. Korkuyorsun.
Kellem kesince düzelecek, gelsin kesin de AK Parti mi ben savunayım?
Kesisen olur ya. İran'da her gün insanlar asılıyor.
Allah aşkına bırak.
Asılsan olur ya.
bak ne diyorum? Bak bak bak.
Yani bu kadar
Ne olur yani?
Şimdi bak.
He?
sinirlenmene gerek yok. Aynı şeyi söylüyorum.
Yalan söylüyorsunuz.
Aynı şey.
Abi
Yalan. Yalan
Neyi yalan söylüyorum?
farklı bir şey söylemiyor
söylüyorsunuz.
Şimdi ben
arkadaş ya.
Siz var ya özgürlüğünüz için yalan konuşuyorsun kardeşim.
Abi Kılıçdaroğlu Deva Partisi ile Gelecek Partisi ile şu an ittifak halinde ya.
He.
Deva Partisi ayrıldı. Siz bunu doğru buluyor musunuz?
Adamın dediği bir yerde doğru. Bir dakika ben hemen olaya bir müdahale edeyim.
Doğru buluyor musunuz? Abi doğru buluyor musunuz?
Şimdi
Sesiniz gidiyor mikrofona, kameraya.
Gidebilir, normaldir.
bir dakika bir şey
Gelecek Partisi ile yapılan ittifakı
Gidebilir.
kardeşim, bir dakika bir şey Evet.
doğru buluyor musunuz? Bir saniye hocam, bir saniye hocam.
Ben hiçbir siyasi partinin biriyle diyalog yaptığını doğru bulmuyorum kardeşim. He.
Tam arkadaş da bir takım şeyleri eleştirdi. Ekonomi iyi demedi mesela. Aynı sizin gibi konuştu.
Aman eleştiri zaman bak eleştiri zaman bak burada yanlış bir şey var.
Sadece CHP'nin yanlışlarını eleştirdi. Siz neye kızıyorsunuz?
Diyalog sistemi var biliyorsun nasıl?
Ya Kılıçdaroğlu'na takıldı herhalde, ben eleştirdim diye.
Bak şimdi bir de kardeşim şunu söyleyeyim ben. Selahattin Demirtaş Kürt vatandaşı içeride değil mi? Yıllardan beri içeride. Şimdi şurada bunu bir eleştiren var mıdır? Niye içeride? Tayyip'in sisteminden doğru içeridedir. Ha, Tayyip'ten daha üstün bir insandır yani. Ha, bu gerçek bir şey olmak lazım. Ha, yok Tayyip bizi vuracak. Atsın abi. Ha, Tayyip bizi vuracaksa vursun abi. Ya niye korkusu kardeşim yani? Yani eğer özgürlük ideolojisini yaşamak istiyorsanız gerçekten bir ülkede, kardeş olarak, birey olarak bir ülkede kalmak istiyorsanız bireyler düşüncesini hep beraber tartışmak lazım yani. Ortaya getirmek lazım yani.
Biz de tartışıyoruz.
Senin yıllar ki adamı içeri, sen Kılıçdaroğlu gibi bir insanı yok içeride. Ya Kılıçdaroğlu kardeşim, sen Cumhurbaşkanı eleştireceksin.
Ya abi onu da eleştiriyorum ama diyorum ki şunu bir söyleyeyim de bana müsaade et.
Her gün televizyon, her gün senin televizyona çıktığında senin burada 20 tane 30 tane mahkumun hakkını yiyen bir insan.
Gözünü seveyim. Millet de beni yanlış anlamasın ha.
He, yiyen bir insan.
Bir şey anlayayım ha. Şimdi ben Erdoğan'ı eleştiriyorum.
Konuşamıyorsun.
Ya abi bir dakika ama hep bak büyüğümsün, seni dinliyorum ben.
Konuşamıyorsun.
Şimdi ben diyorum ki Erdoğan'la memnun muyuz? Değiliz. Anlatıyoruz sürekli, her yerde anlatmıyor. Ben de diyorum ki sadece bu ona oy verenlerin suçu mu? Muhalefetin hiç mi suçu yok? Hiç niye samimi gelmiyorlar?
Tamam ben de diyorum ya Yücel abicim bak
Ha. Şimdi Kılıçdaroğlu beni yani diyoruz ya kaç kere ha.
ben Kılıçdaroğlu'nu savunmuyorum.
Bak şunu demek istiyorum.
Yani Tayyip'i de savunmuyorum.
Gideceğim.
Yani siz genç olarak niye böyle bir eylem yapmadınız?
Ha şunu söyleyeyim. Ha, abi yapayım bak. Adını söyler misin?
Kaldıramıyorsun abi.
Adını söyler misin? Hayır kaldırmıyorum.
Söyleme gerek yok.
Ya tamam bak.
Hayır. Ne yapmıyorsun abi?
Şöyle söyleyeyim sana. Bak şöyle söyleyeyim. AK Parti kurulduğunda ya abi sen hala beni şeyle suçluyorsun ama ben sana onu demiyorum.
Yapamıyorsun değil mi? Abi işte korkuyorsun işte abi.
Diyorum ki bunlar halka samimi gelmiyor muhalefet ha.
Devletin baskısı var. Korkuyorsun abi.
AK Parti 2002'de diyorum ki şeye geldiğinde, iktidara geldiğinde ya bunu Kılıçdaroğlu söyledi. Kendine söyledi. Kapı kapı dolandılar.
Ya Kılıçdaroğlu'na güvenme kardeşim.
CHP ya ona da güvenmiyorum.
Tayyip'e de güvenme. Güvenme.
Diyorum ki niye bizim başımızda adam akıllı bir muhalefet yok?
Sen kendi gençliğine, kendi özgürlüğüne güven. Kendi ideolojine güven.
Ya abi tek başıma yapabileceğim bir şey olsa inanmak yaparım.
He.
En azından siz bir gelecek kurmuşsunuz.
Hayır ben sana demiyorum yani genel olarak konuşuyorum.
Anlıyorum. Şimdi sen de ben anlamaya başladın ya.
Genel olarak soruyorum yani.
Ben senden daha kötü durumdayım. Bak ben şu an gelecek kurmak için korkuyorum.
Anladın mı?
Ne ev alabilirim.
Memleketime gidememiş ha bayramda. Bak çocuk yol parası bulamadım diyor.
Ne ev alabilme
Abi
Memleketime gidemedim diyor.
şansım var şu an.
binlerce insan var gidemiyor.
Heh, onu diyorum ben aynı şeyleri söylüyorum sana. Ev alamam şu an, alamam yani, mümkün değil. Evlenme bir sıkıntı. Hani korkuyorum, geçinebilir miyim, bakabilir misin, şu mu olabilir? Anladın mı?
Bir senenin içerisinde evlenir, ikinci senede boşar.
Onu diyorum. Ben de diyorum ki ya AK Parti şunu yapıyor, gelip koluna giriyor, yalandan dolandan giriyor. Bir tane de CHP'den, bir tane de Deva Partisi'nden televizyonlarda sadece konuşmasınlar ya. Bir kere de gelsinler ya, öncülük yapsınlar, o zaman peşine takılayım ben. Ama herkes koltuğundan sallıyor. Ondan sonra halk vermiyor. Ya ne yaptın halka? Ne yaptı? Bana söylesin. Gitti mi Diyarbakır'ın köyüne? Geldi mi benim Gümüşhane'mde bir köyüme? Ne derdin ve ne zorun var?
Toplumun sorunu Diyarbakır'da Gümüşhane değil.
Ya genel olarak söylüyorum yani ben olduğum yerden Sana anlatıyorum.
Toplumun sorunu genel olarak. Sorun ne biliyor musun? Toplumun sorunu.
Hı.
Kardeşlik, barışlık, özgürlük biliyor musun? Genel olarak.
Ha? Ha?
Ama şimdi yıllardan beri bu ülkede Kılıçdaroğlu çalıyor.
Ya.
Yanlış anlama.
Ya onların ikisine de ben güvenmiyorum yani.
Çalıyor. Ha.
Beni ilgilendirmiyor.
Ama bu ülkenin, sen bu ülkede özgür olarak yaşamak istiyorsan gerçek bu ülkede özgür olarak ırk dil mezhep ayrımı yapmamak şartıyla biliyorsun.
Hı. Ha. Tabii ki yapmıyorum.
Ha bugün Tayyip'e karşı da CHP'ye karşı da eylemi yapacaksın kardeşim.
Hocam.
Ha?
Pankartını açacaksın. Ha, yürüyüşünü yapacaksın.
Tamam. Şunu da söyleyeyim.
Son kelimelerini alayım.
Şunu sonra söyleyeyim.
Karşı geleceksin.
Ha.
Ha.
Ben zaten şu an yaptım.
Eylem yapmadan hiçbir alın terini geri alamazsın kardeşim.
Ha. Bak şu an benim yaptığım, ha.
Alamazsın. Ha.
Şu an hem hükümeti eleştiriyorum hem muhalefeti, anladın mı? Benim yaptığım bu. Birini ayırmıyorum. İkisi de benim gözümde aynı.
İkisi de yani kusura bakma.
Ha.
Bu devleti ne Tayyip yönetebilir ne de ki AK Parti ne de ki
Ya yönetir abi şey.
Ağzına sağlık. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok.
Sağ olun.
Kusura bak.
Size konuşalım abi. Siz memnun musunuz ekonomik gidişattan?
Vallahi kardeşim memnun olan varsa hırsızlık yapıyor demek ki memnundur. Yani şimdi baktığın zaman ne işçi memnun, ne işveren memnun, ne patron memnun. Hastanedekiler, çevredekiler memnundur. Niye? Benim sırtımda kazanıyor. Adam 100 bin lira alıyor, aylık 100 bin lira alıyor. Örtünü ödenekten alıyor. Benim paramı harcıyor. Bana diyor sen şükret, dayan, sık teker teker al diyor. Ulan sen de bir sık kendini. Yani manda şeyini yiyeceğine şeyini, keçini günü yani. Değil mi? Öyle mi öyle değil mi?
Vatandaşlarımızdan da gerçekten emekli vatandaşlarımızdan da halinden memnun olan insanlar var abi. Bundan bir 30-40 yıl öncesinden örnek veriyorlar. Şu an çok iyi diyorlar.
Şimdi ben 50 yaşına geldim. Yani 3 sene sonra 50 yaşına giriyorum. Eskiden şekeri çuval alıyordum. Yağı tenekeyle alıyordum. Pirinci çuval alıyorduk. Stok ediyorduk. E kardeşim litreyle alamıyoruz ya. Şekeri gramla alıyoruz. Şekeri gramla başladık almaya. Yani diyor ki eskiden sıra vardı. Kardeşim eskiden sıra vardı bu Kıbrıs Savaşı'ndan dolayı. Ama şimdi sıra var ama açlık sırası var şimdi. Adam ekmek için 50 kuruş için sıra giriyor.
Varlık kuyruğu dediler ama ona.
Abi bırak ya, şimdi onlar için varlık kuruyor. Çünkü adam sarayda yaşıyor. Adam halkın içine inmiyor ki. Hani birisi diyecek ki kral sen çıplaksın. Öyle birisi çıkacak ki sen çıplaksın. Korkuyor insan. Hani bir kral var çıplak milletin içine geziyor. Vallahi benim bile.
Korkmayacağız. Lokmalarımızı küçültmeyeceğiz.
Küçülmezsen de alsın kardeşim, mecbur küçülteceksin. Nereden getireceksin? Vallahi yani ekonomi ha nasıl düzelir biliyor musun ekonomi? Suriye'deki çetelere kaç para veriyor? Önce bir onu hesaplasın. Mesela orada diyor ya Özgür Suriye Ordusu. Adam başına benim cebimde kaç para veriyor onlara? Bir. Günlük 10 bin yani 10 milyar eski parayla 10 trilyon 600 milyar sarayın gideri var bir gün. Her gün bir fabrika kurabiliyor bir ile. Yani bu adam ne yiyor? Yani 10 trilyona ne yiyor bu adam? Bir günde ya ben şaşırıyorum. Para yese para da yenmiyor. Sadece para yese.
Abi hırsızlığın önü kesilmediği müddetçe tamam o ekonomi düzelmez.
He. Şimdi he. Yani milleti birbirine düşman olmuşuz.
Hırsız vatandaş değil ki kardeş. Hırsız vatandaş değil ki.
Eskiden Kürt de Türk kardeşti. Adamı öyle yaptı ki şimdi Kürt demeye insan korkuyor, Türk demeye korkuyor.
Büyükler çalıyor. Hoca ne yaparsa cemaat ne yapsın misali.
Yani parti artık takım gibi olmuş. Eskiden kim kime veriyordu belli de. Gidip veriyordu eve geliyordu. Ama şimdi CHP'li diğerinden nefret ediyor. O ondan nefret ediyor. Kardeş kardeşten nefret ediyor. Türk'ü FETÖ'cü diye ayırdılar. Çünkü eskiden bir Kürt'e terörist diyordu. Türkler de bizim gibi terörist oldu. Allah şükür yanımıza geldi. Kardeşim yani Çanakkale Savaşı bak benim dedem şehit oldu Rus Savaşı'nda. Ben şehit torunuyum. Ama inan ki bu ırkçılık yapan eğer Türkler varsa kimliği araştıran o Türk değildir. Irkçılık yapan bak gerçek Türk değildir. Çünkü Türk biliyor. Çanakkale yanında Kürt vardı. Birinci Dünya Savaşı'nda yanında Kürt vardı.
İlk Anadolu yani kapısını açan Malazgirt'te ben Muşluyum. Onlar vardı. Gerçek Türk, Kürt'ü ırkçılık yapmaz Kürt'e. Ama adam baş ırkçıdadır. Sadece bizi birbirimize vurmak için adam öyle yaptı. Allah aşkına düşman etti de bizi. Dişi mırakla diyor ya. O dış mırakla bizi birbirine düşman etti. Kimse kimse ya kardeş kardeşe güvenmiyor.
Umarım bu günleri de atlatırız abi.
Vallahi zor abi. Zor yani. Gideceğini zannetmiyorum. Zannetmiyorum.
2023'te.
Vallahi gideceğini ben zannetmiyorum. Ya gelen o kadar çete var, o silahlar hepsi kayıptır. Adam biz yani İstanbul seçimi kaybetmek için neler yaptı neler. Yani ben inanmıyorum gideceğine, inanmıyorum.
Teşekkür ediyorum abi. Konuşalım.
Dışından geliyorum, Kanada'da yaşıyorum.
Nereden geliyorsun?
Kanada. Yani babam orada yaşadığı için. Ya ben orada bir günde son model telefon alabilirim çalışarak, garsonluk yaparak. Ama insanlar burada bir aylık maaşla daha geçinemiyor bile.
Maalesef.
Ya herkes aç. Ya ben çok üzülüyorum aslında ben bu ülkenin durumuna. İnsanlar çok cahil bir de bilinçsiz davranıyor. Çok yazık yani bu ülke.
Ben burada gurbetçilere denk geliyorum. Özellikle Avrupa'dan, Kanada'dan değil de Avrupa tarafından gelen gurbetçileri görüyoruz biz burada. Çok farklı, birbirinden tutarsız şeyler söylüyorlar. Biz orada açız, Türkiye cennet diyorlar.
Ya yok asla öyle bir şey yok. Çünkü burada para değerli, orada çok değerli değil. Mesela ben orada 2 ay çalışayım, burada krallar gibi tatil yaparım.
Peki orada yaşantınız nasıl Türkiye'ye nazaran? Buradaki asgari ücretle çalışan insanla oradaki asgari ücretle çalışan insanı karşılaştırdığımız zaman.
Ya orada alım gücü çok iyi. Ya orada alabiliyorsun, et yiyebiliyorsun. Ben her gün et yiyebilirim orada. Ama burada yani insanlar belki hayatında hiç et yememiş insan vardır belki burada.
Sen sonradan mı gittin oraya?
Aynen babam sayesinde yani yani şu an dolarla geldiğim için krallar gibi yaşıyorum, istediğimi alabilirim. Ya üzülüyorum ya, çok üzülüyorum. Cidden yazık.
Geri gelmeyi düşünüyor musun? İster misin burada yaşamayı?
Yok istemem, asla istemem. Orada yani bulaşıkçılık yapayım yine ben buraya gelmek istemem.
O derece.
Aynen. Ya burada yaşanılmaz abi, burada yaşanılır mı ya? Bir tane ayakkabı bile şu an 1400 lira falan değer mi abi?
Diyor ki bizim gurbetçilerimiz, yani burada söylüyorlar ama diyor oraya gidiyorlar, orada yapamıyorlar, çalışamıyorlar diyorlar.
Ya abi öyle bir şey yok ya. Okuyorum ben. Babam çalışıyor ama yine orada araba bile alabiliyorsun ki abi. 2 ayda çalış, bir ay çalışıp bir araba alabilirsin. Ya kötü bir araba alabilirsin. Ya orada Tofaş falan mesela yok. Çok üzücü bir şey ya bu arada. Üzülüyorum insanlara.
Ben burada da gençlere mikrofon uzattığım zaman şunu görebiliyorum ki yapılan bir takım araştırmalar da bunu gösteriyor.
Sen
Gençler yurt dışına gitmek istiyor birçoğu ağırlıklı olarak. Ben bunu sokakta da görebiliyorum.
tavsiye ederim gitsinler abi. Gidebiliyorlar.
Ne tavsiye edersin?
Abi orada yaşam var. Ya hayatı öğrensinler yani. Burada yaşanılmaz abi. Tatil bile yapamıyor ki burada insanlar. Bir otele bile gidemiyordur mesela. Suriyelilerle aynı ülkede yaşanılır mı abi Allah aşkına ya? Orada yok yani.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, kendinize çok iyi bakın.
Sağlık, çok sağ ol.
Ben bunu sevindiremiyorum. Bak bir tane çocuktur, bir tane çocuğa kıyafet alamıyorum.
Niye ağlamadınız?
Durum olmadığı için bir kilo şeker 80 milyon, 100 milyon. En adi şekeri alırsan kilosu 100 milyondur. Alınmıyor. Yani işte hani bayram gelmiş seviniyoruz diyoruz ya, bayram diye bir şey yok.
Neden pahalı bu kadar her şey?
Sebebi niye her şey pahalı biliyor musun? Her şey bizim elimizde, her şeyi biz yaptık. Bu seviyeye biz getirdik. Gerçekten biz getirdik. Oy kullanarak getirdik. Başa getireni getirdik ya. O da bize bunu yaptı. Bunu da ben kendim için konuşmayacağım. Genel konuşuyorum. Cezaevine giren bir insan, bak cezaevine giren bir insan gardiyanlardan ne çektiğini çok iyi bilen bir insandır. Cezaevine giren varsa gelsin konuşsun. Orada susturmasınlar. Cezaevinde ne olduğunu çok iyi bilen biriyim ben. Çünkü biliyorum ne yaptıkları, ne ettikleri. Nerede devlet? Gördüyse ben seni öldürdüğüm zaman gördülerse tamamdır, görmedilerse üstü kapalı.
Gitti. İntihar süsü veriyorlar. İntihar süsü. Bak burada intihar edildi geçenlerde. Bir tanesi intihardı. İntihar mıydı? İntihar değildi. Öldürüldü, intihar süsü verildi. Bunu önce bir devlet buna başvuru yapsın. İnsanlar gitti, bitti. Gençler bitti. Bu genci alıyor götürüyor. Cezaevine sokuyor. Suçu ne olursa olsun bak. Taciz hariç onun dışında suçu ne olursa olsun sonuçta Allah'ın verdiği bir candır. Bir can taşıyor.
Ya tacizi bile bedavadan çıkarıyorlar. Kurban oldum etme elime ya.
Aynen doğru söylüyor bak.
Vallahi tacizi bile çıkarıyorlar.
Bak gerçekten cezaevinde çok kötü şeyler oluyor. Benim oğlum cezaevine girdi. Yanına gidiyorum, gözü mor. 30 gün boyunca oğlumdan haber alamadım. Görüşe gidiyorum, gidemiyorum. Yok korona testi olmuş, müşadiyededir. Müşadiye, müşadiye, müşadiye. En son oğlan 30 gün sonra camın arkasına geldi, benimle konuşuyor. Göz mor, vücut mor, kafa kırık. Oğlum neyin var, ne oldu? Anne bir şey yok, düştüm. Anne ne düştüm. Halbuki düşmemiş. Çocuk cezaevinden çıktıktan sonra bunları bana anlatıyor. Çünkü telefon arkasında da konuşulmuyor. Konuştuğu zaman gardiyan arkasında bekliyor. Bir tane de benim arkamda bekliyor. Konuştuğu zaman diyor ki beteri. Bunun cezası da nasıl işkence yapılıyor biliyor musun? Su boruları var ya, su boruları. Su boruları, plastik olanları. İçine beton dolduruyorlarmış, soğutuyorlarmış. O şekil dövüyorlar, işkence yapıyorlar. Artı hücreye atıyorlar. Hücrede de 3 tane, bir tane led varmış. Şu kadar bir led varmış. 2 tane ışığı yanıp sönüyor. Bir tanesi de yanıyor. Sadece onun psikolojisini bozuyor. Niye psikolojisi? İntihar etsin diye. Ve o hortumla o çocuğu şiddet gösteriyorlar. Vuruyorlar, dövüyorlar. 3 gün boyunca çocuk kendine gelmiyor. Ve ölü diye onu oraya atıyorlarmış.
Abla.
Söylenti değil. Sen nereden çıktın?
Eğitimini yaptım 3 sene, bir fiil 8 yıl bitirdim ben.
Burada mı? Dur dur, burada mı? Bu Antalya'da.
Antalya'da.
Orada ne döndüğünü biliyor musun?
Biliyorum abla.
Orada ne maddeler satıldığını biliyor musun?
Biliyorum abla. Kimin yaptığını abla sen bana kelimedir ben sana söylüyorum abla.
Bilemez. Hangi koğuştaydın?
Ben C5'inde de yattım, C6'sında da yattım, D15'inde de yattım.
Suçun neydi?
Uyuşturucu.
Uyuşturucu değil mi? Demek ki orada da satılıyor. Bu da bir gerçek.
Hırsızlıkta da yattım.
Orada satılıyor. Eğer sattırmıyorsa ben insan değilim. Benim satılıyor ablam, satılıyor.
Bir hayır.
Benim oğlum orada işte. Orada madde bağımlısı çıktı.
Ben yapmıyor demiyorum ki sana. O ışık sönmüş, psikoloji yapmış.
Dur bir saniye. Şimdi senin burada üstünde bir uyuşturucu yakalansa içici olduğun halde seni alır götürür.
Bitti.
Doğru mu?
Götürür. He.
Ama peki oraya nasıl giriliyor?
Oraya
Orada nasıl satılıyor? Kim getiriyor? İşte ben de onu söylüyorum.
para yattı. Yo sana dedin ya ışık sönüyor bir de.
Ben de onu diyorum. Yapıyor, yapıyor. O da oluyor, o da var.
Orada tek böyle kör bir lamba var, tamam mı? O kör lambanın altında bekliyorsun 13 gün, 11 gün artık suçuna göre.
Beklemesini de bırak. Peki şiddet gösterdikten sonra hani o hortumla vuruluyor ya.
Eline bir tane vuruyorlar, o da niye biliyor musun? Koğuşun içinde işte düzeni bozarsan, milletle kavga edersen, onu bir koğuşta dövmüş.
Çocuğun kemiği kırılmıştı. Kemiği, kemiği. Hayır, koğuşta değil. Koğuş ayrı, koğuşta değil.
Neyse çıkamayız buradan. Teşekkür ediyorum abla.
Hani sadece demek istediğim ne biliyor musun?
Sağ ol. Ağzına sağlık.
Bu insanları, bu hani bak gerçekten bak bir kilo şeker alamıyorum.
Devlete onu şikayet et, bir rapor alsın, darp raporu, revire bir gitsin, o memur affedersin gerek yok bile.
Nasıl yapıyor? Hiç yapılmaz. Öyle bir dünya yok.
Ablam 8 yılı bitirdim, ben Covid izindeyim, daha gideceğim bak bu ayın sonunda ben gidiyorum geriye.
Ben de gidip neyin olduğunu çok iyi biliyorum.
Peki teşekkür ederim.